Selamlar hepinize, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Eğer ilk defa geliyorsanız ben Gaye Zeynep, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Şu an saatlerimiz 6.30'a geliyor. Ben dershaneden şimdi eve geldim. Ve size de dershaneden sonra nasıl çalıştığımı vloglamak istedim. Şimdi ben biraz dinleneceğim, yemek yiyeceğim. Yani yaklaşık bir saati falan bulur. 7-7.30 gibi ders çalışmaya başlarım. Çok da uzatmak istemiyorum. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. YKS için ekstra bir destek istiyorum ama dershanelere de para bayılmak istemiyorum diyorsanız Puan Eğitim tam size göre. Size özel uzman kişilerden koçluk sistemi, 7/24 soru çözüm desteği, 4K'lık konu anlatımları ve kişiye özel kitabına kadar her detayı düşünülmüş bir platform. Yolda yürürken otobüste rahatça tekrarlarınızı yapabileceğiniz 5 dakikalık dersler benim favorim oldu. Yani biliyorsunuz odaklanma süremiz gerçekten çok düşük olduğu için bu 5 dakikalık dersler bence harika. Denemek istiyorum diyorsanız da şu an 5 dakikada TYT Türkçe serisi Puan Eğitim sitesine üye olduktan sonra hesabınıza ücretsiz bir şekilde tanımlanabiliyor. Deneyebilirsiniz. Bir diğer hoşuma giden şey de paragraf antrenmanları. Bu okuma parçaları benim gerçekten çok hoşuma gitti. Ayrıca şu an Puan Eğitim sitesinde canlı dersler de başladı. 26-31 Ağustos aralığında canlı dersler ücretsiz. Siteye üye olduktan sonra size canlı derslere katılabilirsiniz. Eğer beğenip almaya karar verirseniz de şu an sitede çok tatlı bir kampanya var. Puan 10 indirim kodunu kullanarak indirimli şekilde paketlere erişebilirsiniz. Ben de birkaç gündür derslerimi buradan dinlemeye başladım. 5 dakikalık dersler gerçekten benim çok işime yaradı. Özellikle TYT Türkçe kısmında dil bilgisi çok rahatlattı beni. 5 dakikada hem konuyu bitiriyorum hem daha iyi bir şekilde anlıyorum. Bu yüzden size de önermek istedim. İyice deneyimledim siteyi. Dün tarih canlı dersine girmiştim. Bugün de TYT, AYT Biyoloji canlı dersine girdim. Hocaların ders anlatışı da gerçekten çok hoşuma gitti. Dediğim gibi ücretsiz olduğu için siz de deneyimleyebilirsiniz.
Puan eğitimden biyoloji ve Türkçe çalıştıktan sonra geometriyle devam ediyorum ders çalışmama. Daha sonrasında Aker Hoca'dan Filde Çatı soru çözümü izledim. AYT Edebiyat'tan notlarımı aldım.
Programımın çoğunu dershanede bitirdiğim için maçı izleyerek günü kapatıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.
Şampiyonlar Ligi'ne atacak.